Asist Analiz ekranlarından herkese iyi akşamlar. doksan artı dört futbol programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuklarım her zaman olduğu gibi Didem Dilmen, Kartal Yiğit, Nevzat Dindar. Kendileriyle haftanın gündemini konuşacağız. Twitter ve Facebook adreslerimizden canlı yayındayız. Mesajlarınızı ve yorumlarınızı da bekliyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Neslihan'cığım.
Tatmin eden bir transfer oldu mu? Çünkü hani biraz önce de dediğimiz gibi sen de söyledin. Çok fazla e, tanınmamış, ismi duyulmamış bir orta saha.
Ama Neslihan şöyle diyeyim. Yani tatmin edenleri de gördük. Yani Nzonzi dünya şampiyonu Fransa milli takımından geldiğinde yer yerinden oynadı. Lemina, Seri keza öyle. Bunlar aylarca zaten adaptasyon problemi yaşamış oyuncular. Burada taraftardan ziyade bence Fatih Hoca'yı tatmin edip etmemesi önemli. Fatih Hoca'nın okey olmadan da Galatasaray'da kolay kolay transfer, Falcao'dan sonra ki Falcao en top örnek, kolay kolay transfer olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Burada e, işi belki de bu dakikaya bırakılması belki bu transferde sorgulanacak noktalardan bir tanesi. Madem Etebo'yu alacaktınız, niye bugün aldınız? Zaten adam e, altmış dokuz gündür e, sakat olduğu ve sakatlığının ne olduğu bilinmediği yazılan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani belli bir tarihten beri ne olduğu bilinmeyen bir oyuncu gider alırsın, gelir kamp görür, hazırlanır. En azından zaten aylardır e, Nijerya'da e, babası da vefat etmiş iki Temmuz. O tarihten beri ülkesinde çıkış yapmamış. Oyuncu hazır mı değil mi, ne yedi ne içti? <laughs> Şimdi bunu bilmiyoruz.
Hiçbir şey bilinmiyor.
Yani e, tamam, sağlık konusunda geçmişte yaşadığı bir takım ufak rahatsızlıklar var. Böyle anormal problemler yaşamamış. En son problemi biraz ciddi gibi gözüküyor. İşte altmış dokuz küsür, altmış dokuz gün, e, belki de daha uzun bir süre. E, ama onun dışında e, açıkçası ben Galatasaray'ın bu kadar e, mevkisel olarak çok önemli bir pozisyona, yani artık oyuncuyu geçtim ama pozisyon itibariyle buralar kritik pozisyonlar. Mesela bir sağ bek için bu kadar üzerinde hassasiyetle durmanıza gerek yok. Ya basketbol gibi düşün. Mesela basketbolda kulüpler, ben mesela basketbolda bir kulüp e, menajeri ya da ne bileyim bir kulüp yetkilisi olsam ya da zaten ligimizde de o şeydir. Guard genelde kimlerden oluşur mesela? Yabancılardan oluşmaz mı? Guardlar. Önemli bir pozisyondur.
Evet.
Pivot keza. Kritik pozisyon olduğu için. Şimdi Galatasaray'ın da şu an orta sahası kritik pozisyonlar. Mesela sağ açıkta ne bileyim sağ bekte bir tane böyle e, risk derecesi yüksek bir oyuncu belki o kabul edilebilir ya da ofansta ama e, orta saha gibi hassas bir noktada sen P S V'ye maaşının Babel'i e, size verdik, maaşını siz verin deseniz bile adamlar kabul etmez zaten.
Orta sahada kabul edilemez. O yüzden belki de e,
Yani P S V'nin şu an Babel'i böyle e, be, yani onların e, kültürüne ve geleneklerine aykırı bir evet belki kısa vadeli bazen e, bu tarz transferler yapılabilir ama geleneklerine aykırı. Yani belli bir yaştaki oyuncu tecrübeli bir oyuncuyla takas edip zarar etmek. Yani biz uyanıkça, yani bizim uyanıklığımız içerisinde kabul edilebilir bir teklif bu şeye benziyor ya. Yani biz böyle bazen garip garip transfer şeylerimiz oluyor. Mascherano yüz milyon euro, biz beş milyon euro teklif ettik. Yani adam yüz milyon euro, beş milyon euroya kimi alıyorsun? Şimdi e, Babel e, Bruma takası konusunda da yemezler yani, niye yesinler adamlar? Sen zaten Babel'den kurtulmak istediğini uzaydan bile insanlar biliyorlar. Varsa tabii yaratıklar yani ya da oradaki astronotlar, oraya gidenler. Dolayısıyla e, Galatasaray açısından ben Babel transferini, Galatasaray'ın Babel'den kurtulmasını, e, Babel'i göndermesini anlayabiliyorum ama böyle bir takas çok mümkün görmüyorum.
Var Erol Bulut'un aklında zaten Eran Zahavi e, şu anda gündemdeki ilk isim ve anlaşma sağlandığına dair bilgiler var. Henüz bir e, kesinliği ve netliği yok ama bugün çıkan haberlere göre e, Emre Belözoğlu'nun Cenk Tosun'la e, görüştüğü, daha doğrusu Cenk Tosun'un menajeriyle görüştüğü ve Cenk Tosun'u mutlaka Fenerbahçe'de görmek istediğini bildirdiği haberleri vardı. Cenk Tosun Fenerbahçe'ye gelir mi? Gelirse nasıl bir katkı sağlar? Son gelişmeleri alalım senden.
Cenk Tosun'la evet bir görüşme, bir hani ulaşma, böyle bir hani fik, aklını fikrini yoklama durumu söz konusu olsa da Cenk Tosun dönmüyor.
Bu arada çok özür diliyorum. Cenk Tosun'un menajeriyle değil, Everton'ın sportif direktörüyle bir görüşme gerçekleşmiş.
Evet, bir, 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 bir iletişim olmuş ama Cenk Tosun Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyor.
Marcel Brands'le.
Şimdi Cenk Tosun'un bence zaten e, dönecek bir adam kesinlikle değil. Cenk orada e, bütün İngiltere Premier Lig'e kim olduğunu ve nasıl bir santrafor olduğunu kanıtlamadan tatile bile gelmez. Çünkü çok hırslı bir karakter.
Ya daha ne katlanacak? Yok geçti be ya Didem, yani daha ne kanıtlayacak Cenk? Geçti bence.
Ama şöyle kanıtlayacak, kanıtlama anlamında.
Hayır, oynayamadı, yarım kaldı.
Yarım kaldı yani oynamadı.
Yani sakatlandı.
Şimdi önemli bir ameliyat geçirdi.
Tam olarak e, Everton'da zaten çok sıkıntı yaşadı.
Daha iki ay varmış. Tabii.
Ama Cenk Tosun'un karakterinde öyle pes ettim. Ben İngiltere, pardon, ben İngiltere Premier Lig'de oynayamadım. Bak görüyor musun, Cenk İngiltere'de oynayamadı dedirtmemek için elinden geleni yapmadan Cenk dönmez. Ben sana Cenk Premier Lig'de gol kralı olur demiyorum.
Yok yok.
Kesinlikle katılıyorum sana. O ayrı mesele.
Vermezler yani size o imkanı Premier Lig'de vermezler.
Ama
Zor orası. Çok zor bir lig.
çok zor bence. Everton yine çok zor. Cenk yine muhtemelen İngiltere Premier Lig içerisinde bir hareket.
Kiralanacakmış zaten büyük ihtimalle. Avrupa'dan da Almanya'dan da varmış.
Almanya'dan da varmış.
Büyük ihtimal kiralanacak.
Kartal Yiğit sağ olsun ama yani Cenk, Cenk orada elinden geleni yapıp da e, son böyle terinin son damlasına kadar akıtmadan E, geri dönecek bir karakteri yok.
Evet. <laughs> Cenk Tosun'a iyi bilgi.
Yani onun, onun oyunculuk karakterinde böyle bir şey yok.
Dönmez diyorsun.
Dolayısıyla zaten, e, dönmeyeceğini de söylemiş ve İngiltere Premier Lig içerisinde bir kiralama durumu var.
Neyse ben bir tavsiyede bulunayım.
Da oynadı ya. Şimdi Sivasspor maçında forvet pozisyonunda oynadı Frey.
Hani bak orada şöyle bir sıkıntı var. Bunu aslında futbolu bu kadar bilen, bu kadar profesyonel insanların öngörmesi lazım. Şimdi bazı insanlar çevrelerini negatif etkiler. Yani e, mesela örnek Tarık Çamdal. Oynuyordu Florya'da, antrenmana geliyordu ama yani çevresi negatif etkileniyor. Şimdi bazı Frey gibi hani futbolla çok e, bağdaştırılamayan bir e, oyuncunun yani ya da artık düşüşe geçen bir ismin varlığı diğerlerini bence olumsuz etkileyebilir.
Evet, Frey de öyle. Doğru.
Yani yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açıyorsunuz. Ama yani mesela şey ya yepyeni yani bir eve taşınıyorsunuz. E, Eski evinizde pek e, sizde güzel anılar bırakmayan bir şeyi sürekli böyle duvarda görüyorsunuz. Yani
Resim vesaire.
En güzel yerine koyuyorsunuz yine evin.
yani eve her girişinde duvarda onu görüyorsun.
Evet.
Şimdi tabii şu anda bir anda aslında bir şöyle demeyeyim, bir anda olmadı. Biz aslında Vedat Muriqi transferini zaten çok uzun zamandır bekliyorduk. Fenerbahçe yönetimi de zaten bu konudaki görüşmeleri bizzat yaptıkları için durumdan haberdarlardı. Ve aslında Eren Zahavi ile de, e, bu konudaki hazırlık da yapılmıştı. Ben öyle çok uzun süreceğini düşünmüyorum ama tabii o arada bir maç olması ve o aradaki maçta bir santrafora ihtiyaç duyulması ve orada bir Frey'in ortaya tekrardan çıkması ve Fenerbahçelilerin tekrardan sinirlerinin bozulması.
Evet. Evet evet. Ya şöyle bir şey oluyor bence Fenerbahçe taraftarına, görmeye tahammül edemiyorlar yani o pozisyonda gerçekten.
Bir ara ben Frey'in adını anmıyordum ve hatta şöyle söylüyordum yani ismini kullanmadığımız Fenerbahçeli forvet diye söylüyordum
Değil mi?
Zaten Frey'den sonra aileler çocuklarına İsviçre'de Frey adı <laughs> vermiyorlar size.
çünkü insanlar çok sinirleniyor.
<laughs> Ya.
O kadar da değil yani. Geçen gün e, milli maçta zanneden bilmiyorum şimdi isim değil, milli maçta bir yorum yapılmış. Formsuz olduğu gerekçesiyle e, on birde oynatılmıyor ya arkadaşlar.
Adam yok yok piyasada formsuz.
Cenk kendi isteğiyle milli takıma geldi. Bakın bunu da söylüyorum, açıklıyorum. Özel bir bilgi.
Hmm, kendi isteğiyle milli takıma geldi.
Şenol Hoca gelir misin istiyorsan o havayı, bir atmosferi kokla ama ister gel ister gelme demiş.
Evet, önemli.
Gelirim hocam demiş. Hatta ee, daha öncesinde Everton'ın fizyoterapistleriyle buradaydı Cenk. Tatildeydi. Everton'ın fizyoterapistleriyle. Cenk'in şu anda iki ayda ihtiyacı var. Tam kapasiteli oynamaya.
Evet.
O nedenle Fenerbahçe şeyleri ama Fenerbahçe Didem söyledi.
Everton fizyoterapiste tatile mi gelmiş?
Fenerbahçe olayı doğru. Evet.
Aa, güzel detay.
Everton Everton ee, çok değişik bir kulüpmüş.
<laughs>
Yani oyuncusuna çok sahip çıkan bir
Evet,
Ya sen Everton
kulüpmüş.
öyleymiş.
hoca, Everton, Carlo Ancelotti'ye gitmiş.
Yani çok enteresan bir durum.
Bu sene transferde uçuyorlar. Premier Lig'de zaten Everton çok zengin kulüp.
Ama zaten Cenk, Cenk Everton'da kalmayacak zaten.
Herhalde yani. Kalmayacak zaten. Büyük ihtimal gelecek. Nereye gidecek? Ben size onu da söyleyeyim. Almanya.
Almanya.
Almanya olma ihtimali çok çok yüksek.
Ben İngiltere Premier Ligi zorlayacağını düşünüyorum.
İngiltere'de var. Crystal e, hala istiyormuş eski geçen seneki.
Crystal Palace tekrardan istiyor.
Doğru doğru söylüyorsun. Ama e, Cenk Kiralık gidecek. Didem'in de dediği gibi şu an itibariyle kesinlikle dönmeyi düşünmüyor. Hala Cenk'in gönlünde bir
Çok bir planı yok şu anda Cenk.
Ama belli olmaz Emre abisi telefon ederse.
Beşiktaş var. Ya Emre aramış doğru ama yani bu daha önce olan bir olay, yeni bir olay değil. Ya
Hmm.
Belli, belli olmaz abi o işler.
Emre arasın ama Cenk istemedikten sonra belli olmaz, bu profesyonellik.
Ben yine ben sana söyleyeyim mi? Cenk, Cenk yeni, yeniden futbola dönecekse, iki bin yirmi birde oynayacaksa e, gidip oynayamayacağı üç beş dakika öyle yalandan süre aldığı bir yere gitmez.
Belli olmaz.
Cenk gelir Fenerbahçe'de
Olabilir, olabilir. İddia
Tabii tabii
tra-
etmiyorum.
tabii tabii tabii.
İddia etmiyorum.
Çok doğru.
ha, mi,
Ama
Çok doğru.
milli, sen iki bin
ben
Oynayacağı bir yere gitmez.
yirmi birde olacaksan bu şekilde olamazsın.
ama kısa vadede olacağını düşünmüyorum. Olursa belki devre arasında olur.
Abi devre arasına girmez o.
Şu, şu aşamada olmayacak ama.
Bize de e, bizim çocuklar raporu geri dönüyor bu hafta itibariyle.
Evet.
Artık e, yeni sezona başlıyor müdavimler. Onu da buradan duyurusunu yapalım.
Evet, buradan tekrardan hatırlatmış olalım.
Aa, Asist Analiz'den her pazartesi günü milli takım havuzu.
Şeye döndük.
Bir saniye reklam yapıyorum ya.
Çok keyifli.
Milli
Çok
Bir saniye
tak
keyifli
reklam yapıyorum
milli
gerçekten.
ya.
takım <laughs> dizilişi işine dönmesin bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ya takılıyorum ya takılıyorum.
Reklam yapabilir miyim? Bir saniye. Ee, milli takım havuzumuzda olup da Avrupa'nın e, her liginde, bütün liglerinde oynayan futbolcularımızın haftalık olarak performanslarını takip ediyoruz müdavimlerde ve bizim çocuklar raporu da pazartesi itibariyle geri dönecek. Salı günü panorama geri dönecek. Bu cuma dokuz detay geri dönecek. Çok çok çok
Şey
Ve bu hafta Süper Lig geri dönecek.
heyecanlıyız. <laughs>
<laughs>
şey şey, şey çok tartışıldı.
Süper Lig başlıyor.
Şu an acil bir numara ihtiyaç neresi? İlerisi hücum bölgesi. Bir golcü, striker. Gol atabilecek bir oyuncu lazım Beşiktaş'ın. Şöyle yırtıcı alacak işte ya da Mario Gomez ustalığı olabilecek bir santrofora ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Ben dedim ki e, yani böyle bir ihtiyaç varken Montero transferi e, sizin dahlinizde mi oldu? Niye Montero oldu da bir santrofor olmadı dedim. Şimdi hoca da gayet güzel yanıt verdi. Aynen dedi ki yani e, evet.
Ama sen sanki bir şey biliyormuş bir imada bulundun. Ben orada öyle algıladım.
Yani şöyle
Gelecek vadeden oyuncu listesi için ama.
Sen sanki Montero istenmiyordu, öncelik değildi.
şunu söyleyeyim ben. Sergen Hoca hiç, Sergen Hoca hiç karışmamış. Beşiktaş'ın kulüp scoutları bulmuş bunu. Montero'yu getirmiş. Yani yönetim getiriyor. Sergen Hoca getirmiyor. Yani tabii Sergen Hoca'dan bir istek yok ama Sergen Hoca'dan şey de yok.
Gelecek vadeden oyuncu listesi için ama.
Ne derler? Karşı çıkma da yok. Büyük ihtimal ben ilk on birde oynayacağını düşünmüyorum. Yani zaten bugün o mesajı da verdi Sergen Yalçın.
Hı hı. Bir savunma alternatifi.
Genç oyuncu dedi. İlerisi için çok önemli dedi. Doğrudur. Yani onu dediyse ben bir yani o hiç oynamayacak demiyorum ama sanki birinci tercih gibi olmayacakmış gibi geliyor bana. Ee, öncelik tabii ki santrofor olmalıydı dedi. Ee, ama dedi biz santroforu televizyondan izleyerek almayacağız dedi.
Evet.
Önemli bir isim almamız lazım dedi. Yani tartışılmayacak bir isim almamız lazım. O yüzden de uğraşıyoruz dedi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış. Ben ben santraforu televizyondan izleyip alırım. Yani şu an Beşiktaş'ın gidip e, böyle scout'tu acaba olur mu?
Ya hayır, scout değil.
Televizyondan bakacağım böyle, tamam
Hayır tamam.
Yok yok, onun bahsettiği
bu bu bu.
Hayır.
televizyon o
Öyle demek
O da zaten
televizyon değil.
istemedi.
isim dedi. Yani isim birini
Evet.
Scout,
İsim yani
getireceğiz dedi.
scout
marka bir oyuncu getireceksin.
Tabii tabii getireceğiz dedi.
sunumlarından, scout sunumlarından bahsediyor televizyonlarda.
Tabii tabii yani isim biri gelecek mesela. Şu an Beşiktaş'ın ee, Boşaltması gereken yerler var ki limiti açılsın. Yavaş yavaş açılıyor. Ee, ama bütçesi de yok. O bütçenin tamamını belki de bir santrofor transferi dolduracak.
Evet.
Yani bundan sonraki tek hedef santrofor alınacak.
Niye Ozan Tufan'a düşman oluyor mesela?
Ozan yani ha, hakikaten.
Ama şu anda Fenerbahçe'de kalmasından çok Ozan Tufan'ın, çünkü belli ki oyun karakteri, oyun yapısı Ozan'a göre kurulmuyor. Bir de şöyle bir şey var. Siz orta sahada bir tane oyuncu belirleyip de o oyuncuya göre etrafını kuramazsınız. Ha, bu Sosa olur, kabul. Bu ne bileyim e, Sneijder olur, kabul. Hani elinizde bir oyuncu vardır, o oyuncuya göre kurmak, kurmanız için o oyuncunun çok daha ötesini, çok daha yuk- üst bir seviye potansiyeli olması ve performansının garanti olması gerekir. O zaman muhtemelen Fenerbahçe'de ayrılacak olan isimlerden bir tanesi gibi görünüyor.
Ya ba- bana da bak şöyle ek yapayım.
Bunu söyleyince kızıyorlar.
Didem. E, Mesela Ozan, Ozan Tufan yani Fenerbahçe'nin bu geniş kadrosu içerisinde belki hani şans bulur ya da bulmaz.
Söyle. Dur dönüyorum.
Ama şunu net biliyorum. Mesela Galatasaray'da Fatih Terim'e Fenerbahçe'den bir oyuncu seçme şansı verilseydi alacağı ilk oyuncu Ozan Tufan
Ozan'ı mı seçerdin?
Ozan'ı seçersiniz.
olurdu. Çok net e, alacağı Ozan.
Beşiktaş da alabilirdi yani Sergen Yalçın da alırdı.
Beşiktaş alır, Başakşehir alır.
Beşiktaş'ın yok alacağı çok oyuncu. Çünkü golcü mü alsın, sağ bek mi alsın?
Alabilirdi yani Sergen Hoca alırdı.
Herkes, herkes alır.
Hemen Ozan'a göz koydun abi sen de.
Herkes alır.
Alabilirdi.
Herkes alır.
Söylemeseydin.
Tanıdığı için alabilirdi.
<laughs>
Alabilirdi.
Herkes alır.
Ama bırakmaz Ozan'ı.
Ama benim tek üzüldüğüm Ozan'ın Avrupa transferi yapması için gerçekten İrfan Can Kahveci gibi bir perform, bir sezon geçirmesi gerekiyor.
Bırakacağını zannetmiyorum Fenerbahçe.
Ki Ozan Fenerbahçe'de iki sezondur o istediği performansı gösteremedi.
Evet, yakalayamadı bir türlü.
Göstermiş olsaydı Ozan çok yetenekli ama şu anki Fenerbahçe'nin oyun yapısında var olmayan futbolculardan bir tanesi gibi görünüyor.
Ha, belli de olmaz ya. Ozan milli maçta da gördük. Ozan kolay kolay e, vazgeçebileceğiniz bir oyuncu değil.
Değil.
İrfan Can dedin. İrfan Can'la ilgili de şöyle bir bilgi de aktarayım. E, Galatasaray Okay konusunda artık e, bitirme noktasına geldi. Her ne kadar menajeri Batur Altıparmak e, bana ulaşan bir şey yok demiş olsa da e, Galatasaray yirmi altı yaşındaki oyuncu konusunda e, işi imza aşamasına getirmiş durumda. Yani Etebo e, sekiz numaraya, altı numara pozisyonuna Okay Yokuşlu. Okay'ın e, Celta Vigo'da iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var. Galatasaray'ın e, bir nokta altı milyon euro bir limiti var. Hem Maicon hem de Mustafa Kapı'dan dolayı. O bir nokta altı milyon euro limit içerisinde, yani o limit içerisinde kalarak muhtemelen bir buçuk milyon euroya oyuncuyu kiralayıp satın alma opsiyonu, bizim klasik e, satın alma opsiyonu maddesini koyduracak Galatasaray. E, dört buçuk beş milyon euro telaffuz ediliyor. Okay hamlesi çok değerli bulurum çünkü sadece bu sezon değil, aynı zamanda Gelecek sezon e, olası bir yabancı değişikliği e, durumunda e, siz de hazırlıklı olacaksınız. Yani hem Emre Kılınç hem e, Okay olsun, bunlar e, önemli oyuncular.
Belaili ile alakalı bir bilgim var.
Ve aslında bitti diye çıktı bu haberde. Yani hiç şeyi, e, hani haberi takip etme şansımız olmadı. Böyle günlerce konuştuğumuz bir şey değil. Bir anda bitti diye geldi. Eren Zayavi'de verdiğim cevabı benzerini, yani bu şu anda bir, e, ekonomik olarak düzeni kurmaya çalışıyor Fenerbahçe. Sonrasında ancak hani böyle bir bitti kelimesi kullanmak bence daha mantıklı.
Hı hı.
Ama Tisserand'la ilgili şöyle bir bilgi verebilirim. E, geçtiğimiz iki yıl, hatta belki son üç yıldır hem İngiltere Premier Lig'deki pek çok takımın, e, takip ettiği ve transfer için çok fazla adı geçen bir oyuncuydu Tisserand.
Hı hı.
E, fakat sanki o atlamayı bir türlü yapamadı.
Yapamadı.
Sanki işte o, e, hareketleri, hareketi bir türlü gösteremedi gibi görünüyor. E, ben olursa eğer Fenerbahçe için ben de merakla bekliyorum nasıl bir performans göstereceğini.
Peki Kartal Yiğit, şimdi Beşiktaş'la ilgili son olarak.
Ama e, Ennedi kalsaydı da ben sorunların devam edeceği. Yani ne sorunu bu? Saha içi değil de parasal sorunların.
Hı hı.
Sürekli parayı kafasına takmış bir oyuncuydu. E, bu saatten sonra o, o işlerle ne hoca uğraşabilir ne yönetim.
Evet.
Yani belli çünkü şartlar. Ama iyi oyuncuydu. Şimdi oraya, o bölgeye bir oyuncu bakılacak ama dediğim gibi öncelik santrafor. Adaylar belli hemen hemen üç üç aşağı beş yukarı hep çıkan isimler. E, ama böyle sanki öne çıkanlar belli gibi. Yani bir Kalinic, e, Koita e, sanki daha önde. E, Aboubakar konuşuluyor ama Aboubakar ben hocanın da bugünkü şeylerden anladım.
Evet.
Biraz e, kafasında soru işaretleri var Sergen Yalçın'ın. Yani sağlık problemleri açısından. Eğer e, sağlık açısından bir sorun yoksa olabilir ama ben çok olacağını düşünmüyorum. E, Kalinic ve Koita ile ciddi olarak ilgileniyor. Kasımpaşa'ya bir teklif yapıldı Koita için. Umut Nayır ve e, şey Güvenç e, Güven pardon.
Güven.
Güvenç dedim, aklım bir şeye kaçtı. E, Güven. E, o ikisinden biri ya da ikisi
Ya Koita eder mi abi ya? Yani Koita profil bir oyuncu. Yani benim Sergen Hocam basın toplantısından izlediğim oyuncunun karşılığı Koita değildir yani. Beni yıllardır ben bu ligde, kusura bakmayın, Koita'yı yıllardır izliyoruz.
değil ama yapamazlarsa tabii tabii yapamazlarsa evet ben de olsam yani Koita bir de e, değişik bir oyuncu.
Bir tek hani bu sezon biraz iş yaptı.
Biraz problemli de şöyle yani e, zaman zaman idman kaçıran, sakatlığı nüksedebilen, sakatlık problemi yaşayan bir oyuncu ama listede var. E, Kalinic konusunda şu var. Beşiktaş iki buçuk milyon euroyu gözden çıkardı oyuncuya. Oyuncu da hakikaten sıcak bakıyor Beşiktaş'a ama problem şu, Atletico Madrid para istiyor. Beşiktaş'ın da o parayı verecek durumu yok. Yani ona çözme ihtimali, o çözülebilirse Kalinic gelecek Beşiktaş'a. Onun dışında belli isimler, yani daha önceki isimler Cisse yine gündemde duruyor. İşte Aboubakar, e, Santrafor hemen hemen bu çember e, içinde.
Abubakar'da da Kartal abi e, yani bu kadar hassas olup biz teşekkür ederiz.
Nevzat Dindar, Didem Dilmen, Kartal Yiğit verdiğiniz bilgiler için artık haftaya bu hafta oynanan karşılaşmaları konuşacağız.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah.
Bakalım.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet, keyifle bekliyoruz. Nevzat Dindar, Didem Dilmen, Kartal Yiğit'le doksan artı dört futbol programının sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.